Kayıda başlayalım. Evet. Dediğim gibi Osmanlı Devleti'nin savaşlarda ciddi bir askeri teknik üstünlüğü var. Çaldıran Savaşı'nda biz bunu görüyoruz. Şah İsmail'in ordusuna karşı tüfek kullanılıyor. Hareketli küçük savaş alanına rahatlıkla çekilebilen toplar da getiriyor Yavuz Sultan Selim. Yani o dönemde 16. yüzyılda Osmanlı Devleti dünyanın en iyi ordusu olmuş oluyor. Teknik açıdan, askeri açıdan en iyi ordusu Osmanlı ordusuydu. Çünkü bu teknik donanımlı ordu karşısında kimse duramıyor. Safeviler duramadı, Memlükler de duramayacak. Memlükler de duramayacak. Mısır Seferi'nin nedenleri ne diyoruz? Memlük Devleti'nin evet, Osmanlı iç işlerine karışması. Hatırlayın, Cem Sultan'ı da himaye etmişlerdi. Cem Sultan'ı da kışkırtmışlardı. Memlük Devleti'nin Dulkadir, evet, Dulkadir oğullarının iç işlerine karışması, taht mücadelesine karışması var. Mekke Medine'nin Mekke, Medine'nin Hicaz diyoruz arkadaşlar. Hicaz bölgesi. Memlüklerin elinde olması. Bu da etkili. Evet. Yine Abbasi Halifesi'nin halifeliğin, evet, halifeliğin Memlüklerin yanında olması, elinde olması. Fatih dönemi, şimdi tabii ki arkadaşlar, şimdi Mekke, Medine Memlüklerin elinde olunca bizim hacılarımız var. Medine'ye gidiyorlar, Mekke'ye gidiyorlar. Problem yaşanıyor. Fatih dönemi. Özellikle şu zemzem suyu problemi var. Bu mesele kriz oluşturuyor iki devlet arasında. Ardından 2. Bayezid dönemi savaşlar başlıyor. Galip gelen olmuyor. Yavuz bu meseleye son vermek istiyor artık ve sefere çıkıyor. Kolay bir sefer değil, uzun bir sefer. <clears throat> Yazanlar yazsın. Ders kaydediliyor ama tabii kaydedilen dersi tekrar tekrar ben çok görmedim arkadaşlar. Çok görmedim. Şimdi YouTube videolarımız atılıyor. İlke Birey 10 kanalı, 11, 12, 9. Hani izlenmeye bakıyorum da. Ben buradan para kazanmıyorum arkadaşlar. Hani çok fazla izleyin, like atın. Yok yani. Bazıları bir kere izlenmiş, iki kere izlenmiş.
Tekrar problemimiz var. Hadi tarih neyse diyelim ama matematikte, fizikte, Türkçe'de tamam dersi dinliyorsunuz ya da dinlemiyorsunuz. Bu ders dinlendikten sonra ben kendi kızımdan biliyorum arkadaşlar. Yani ben de öğretmenim ama zorla dersi dinliyor. Ders bittikten sonra yıldırım hızıyla uzaklaşıyor. Tableti. Yani şu yok, bizdeki eksiklik şu. O gün hangi ders işlendi, hangi konu işlendi bir tekrar yapalım. Yani biz ebeveyn olarak tabii test kitapları var. Ona o gün en az bir 4-5 tane test çözdürmeye gayret ediyoruz. Ama hani bu yoksa olmaz ki. Tekrar olmazsa matematik hoca anlattı. Şimdi yan tarafta Umut Hoca anlatıyor mesela. Diğer sınıfa anlatıyor geometri. Bu ders anlatıldı. Fakat anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı bir soru çözerek bakmak lazım. Bir 10 tane, 20 tane soru çözüp ne kadar yanlışım çıktı, neden yanlışım çıktı? Bu sorular ne olacak mesela yanlış çıkan sorular? Konu tekrarı için, işte bu videolar kayıtlı. Mesela ben ne dedim? Quizde buradan soru çıkacak dedim. Mesela Memlüklerle Fatih dönemi ilişkiler olmuş Memlüklerle. İkinci Bayezid dönemi olmuş. Yavuz dönemi olmuş ama Kanuni dönemi olmamış. Şimdi quiz'e gireceksin diyelim. Böyle bir soru karşına çıkacak. Yanlış yapacaksın mesela. Sonra dön bir bak bakayım. Yani yanlış yaptıktan sonra, quizden sonra yanlış yaptıktan sonra dön bir bu videoyu şu dakikaya gel. Geldin mi bu dakikaya? Ha, geldim bu dakikaya. Bak hoca ne anlatmış? Yanlış yaptın işte. Niye? Bakmadım, tekrar etmedim. Değil mi? Umarım yanlış yapmazsınız arkadaşlar. Yani umarım. Yani tekrar önemli. Derslerin tekrarı önemli. Yani yıllardır anlatıyoruz yani. Bu işin sistemi bu. Ama ders bitti, hayda. Olmaz. Olmaz. Daha dikkatli olun arkadaşlar. Daha dikkatli olun. Evet, Mısır Seferi. Problemler var Memlüklerle. 1516 İlk savaş Mercidabık. Mercidabık Savaşı. O Kilis, Gaziantep, Kilis, Suriye taraflarında yapılan savaşı Memlükler kaybeder. Evet, Osmanlı Devleti galip gelir.
Evet, Memlük Sultanı öldürülür. Evet, Kansu Gavri diye bir hükümdar var. Sondan bir önceki hükümdar Kansu Gavri. Şimdi Kansu Gavri hata yapıyor. Bu dönemde Venedik tüccar bir devlet, ticaretle uğraşıyor Venedik. Silah satıyor ülkelere, devletlere. Ateşli silahlar da çıkmış. İyi para kazanma yöntemi değil mi? Silah satma. Bugün bakıldığında Amerika, Rusya, Çin, Fransa, İngiltere. Bakın saydığım ülkelere bir bakın. Birleşmiş Milletler'in kurucu en güçlü üyelerini sayıyorum. Birleşmiş Milletler 1945'te İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya barışını sağlamak için, dünyada savaşa neden olacak durumları ortadan kaldırmak için kurulan bir teşkilat. Birleşmiş Milletler. Ve 5 güçlü üyesini sayıyorum. Bak, dünya barışı için kurulan o teşkilatın 5 devleti Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, ABD. Bugün dünyada en fazla silah üreten ve dünyada en fazla silah satan 5 ülkeyi de sayayım size. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, ABD. Ya, şimdi dünyada barıştan söz etmek mümkün değil. Çünkü özellikle Amerika'nın en büyük gelir kaynağı silahtır arkadaşlar. Silah üreten, silah satan bir ülke. Amerika'da bireysel silahlanma da çok fazla. Şimdi bu devlet barış olmaması lazım. Ülkelerin içerisinde iç savaş çıkması lazım. Ülke arası savaş çıkması lazım. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nı ve İkinci Dünya Savaşı'nı çıkartanlar bu büyük Yahudi, Amerikan Yahudi silah üreticisi ailelerdir. Ve her iki savaşta servetlerine servet katmışlardır. Mesela bugün bu pandemi döneminde bu şirketler bilmem kaç trilyon dolar, milyar dolar kar ettiler arkadaşlar. Kar ettiler. Yani bir şeyler, bu gerçekten böyle. Bugün savaş çıkmıyor mesela, öyle küresel çapta savaş çıkmıyor ama bakın bir sağlık savaşı var yani gerçekten. Biyolojik bir savaş var. Buna inanırsınız, inanmazsınız. Buna kıyamet senaryosu da denebilir. Ama arkadaşlar yani bakıyorsun da bu şirketlerin ciddi paralar kazandılar. Neden kazandılar? Bu pandemide kazandılar.
Teknoloji şirketleri, ilaç şirketleri, aşı şirketleri, maske şirketleri, dezenfektan şirketleri arkadaşlar, gıda özellikle bakın gıda, taşımacılık, ticaret, değil mi? Evden eve, işte internet düşünün. Bu internetten alışveriş o siteler, maske, dezenfektan, teknoloji, aman Allah'ım bak ne oldu? İşi fırsatı çevirdiler. Yani bir durgun bir şey vardı, savaş da çıkmıyordu, böyle bir şey çıktı. Diyorlar ya işte Dev Dünya Sağlık Örgütü bu şeyde laboratuvar ortamında değil. Alakası yok ben. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda 10 milyon, İkinci Dünya Savaşı'nda 60 milyon insan öldü arkadaşlar. Şu anda koronadan 60 milyon öldü mü dünyada? Yok. Yani 60 milyon insan öldü. Atom bombaları Japonya haritadan silindi neredeyse. Ama adamlar parayı düşündü arkadaşlar. Parayı. Bu sigara, içki insana zarar veriyor ve öldürüyor değil mi? Ama içki şirketleri, sigara şirketleri servetlerine servet katıyor. Yani bunlar insan sağlığını düşünseler, eroin satanlar bunu yapar mı? Yani insanlığı, barışı düşünse bu Amerika, bu İngiltere, neyse Çin silah üretirler mi arkadaşlar? Anlatabildim mi? Yani ne oldu ki canım? Daha 3-5 milyon, hadi 10 milyon insan ölmedi daha koronadan. Değil mi? Adamlar umurunda değil. Nereden geldik? Şimdi biz Mercidabık, ticaret, silah. Ha, Venedikli tüccarlardan geldik. Venedikli tüccarlar Kansu Gavri'ye, Memlük Sultan'a diyorlar ki ya bu kılıç mılıç bitti bu iş. O bitti, o ilkel. Artık ateşli silahlar var diyor. Bak para kazanacak. Sana silah satayım diyor. Tüfek satayım, top satayım diyor. Kansu Gavri ben kabul etmem diyor. Biz sünnet üzere savaşırız. Peygamber Efendimiz diyor, Müslüman adam sonuçta. Kansu Gavri Türk ve Müslüman bir adam. Biz Peygamber Efendimiz nasıl savaşmışsa öyle savaşırız diyor. Ama Yavuz Sultan Selim Osmanlı silahları kendi üretiyor. Bakın bir yerden satın almıyor. Kendi ordusunu kendi modernize ediyor. Ama bunu mesela Osmanlı Devleti tutup da şunu yapmadı. Hani Osmanlı Devleti emperyalisti öyle diyorlar ya, yağmacı işte soykırım bir devlet. Mesela dünyada 16. yüzyılda en güçlü ordu, teknik anlamda, ateşli silah anlamında en güçlü ordu Osmanlı ordusu. Neden silah satmadı değil mi? Silah üretip silah satmadı. Amerika'nın, Çin'in, Rusya'nın bugün yaptığını yapsa o dönemde dünya silah piyasasına, ateşli silah piyasasına Osmanlı hakim olurdu. Ama bunu yapmadı mesela.
Ama Amerika bugün bunu yapıyor. Demek ki Amerika barış istese Osmanlı Devleti bu savaş yanlısı değildi. Tehdit varsa kendisine karşı gidiyordu, işini bitirip geliyordu. İşte Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı Devleti yine top gücünü kullandı, silah gücünü kullandı ve Kansu Gavri ne yazık ki savaşı kaybetti kendi açısından ve Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı Devleti Suriye, Kudüs, evet Suriye, Kudüs, Kudüs, Filistin alınır. Evet. Kudüs, Filistin alınır. Ve ordu yoluna devam ediyor arkadaşlar. Ordu yoluna devam ediyor. Koca bir çöl aşılıyor. Çok zor o dönemin şartlarında. Evet, bakın Suriye'ye doğru. Mercidabık şurada bir yerde arkadaşlar. Halep'in kuzeyinde Kilis, Azez deniyor. Bu bölgede bir yer, şuralarda bir yerde. Mercidabık. Şimdi çıkmadı da haritada. Bu şimdi Google'un kullandığı isimler bazen bizim kullandığımız isimlerle uyuşmayabiliyor. İdlib deniyor mesela. Aşağı doğru Hama, Humus, Lübnan, Beyrut, Şam, Dimeşk, aslında Dimeşk'tir arkadaşlar. Şam. Bak görüyor musunuz? Şam diyor ama biz Şam diyoruz yani. Dimeşk. Dal, Mim, Şın, Kaf. Dimeşk'tir. Biz Şam diyoruz. Anlatabildim mi? Olay bu. Evet. Mesela Kudüs. Biz Kudüs diyoruz. Onlar Jarus Selam. Selam şehri. Beytüllahim. Jarus Selam derler mesela onlar. O şekilde geçer. İsimler değişiyor. Evet. İsrail, Gazze. Buradan Sina Çölü dediğimiz yer şurası arkadaşlar. Sina Çölü, Sina Yarımadası, Kızıldeniz, Kızıldeniz. Hemen yanında zaten Nil Nehri'ni görüyorsunuz. Nil Nehri çölün ortasında vaha. Çölün ortasında hayattır. Nil'e hayat katan burasıdır. O büyük Nemrutların, Mısır firavunlarının o dönemin işte o varsa firavunlar, büyük Mısır medeniyeti varsa Nil Nehri'ne borçlu ve Kahire. Kahire önlerine geliyor Osmanlı ordusu. Yeni hükümdar Tomanbay'dır, Memlük hükümdarı. Bu sefer akıl etmiş, top almış. Ordusunu toplarla modernize etmiş. Ama topları sabitlemiş arkadaşlar. Topları sabitlemiş. Osmanlı'nın geleceği yöne toplar yere çakılmış, sabitli. Osmanlı ordusu ne yapıyor tabii ki? Yavuz o topların sabitlendiği tepeyi arkadan dolaşıyor. Topların sabitlendiği tepeyi Arkadan dolaşarak Memlük ordusunu sarıyor. Evet, Kahire, Gize piramitlerinin olduğu yer. Gize denir. Evet, Kahire. Büyük kocaman bir yer. Burada 1000 yıl arkadaşlar, Mısır'da 1000 yıl Türkler vardı, Türk tarihi. Tolunoğlu diye bir devlet burada 868 yılında kuruluyor. 868 yılında İşitler, Eyyubiler, Memlükler falan Osmanlı derken 1882'de burayı İngilizler işgal ediyor. 868-1882 yaklaşık 1000 yıl boyunca burada Türk tarihi var. Ve onlarca, yüzlerce Türk eseri var burada. Yani Kahire'de bayağı bir Türk eseri var. Osmanlı Memlük eseri var. Evet, bir savaşa gidelim. Ridaniye Savaşı. Ridaniye 1517 Ridaniye Zaferi. Evet, bu zaferle birlikte Memlük Devleti'ne son verilir. Evet, Memlük Devleti'ne son verilir. Tomanbay idam edilir. Son Memlük Sultanı Tomanbay idam edilir. Dulkadir Beyliği içerisinde arkadaşlar, Dulkadir Beyliği içerisinde Dulkadir hükümdarını zamanında Memlükler tutsak alıyorlar. Çocuklarına tutsak alıyorlar. Dulkadir Sultanı'nı, Dulkadir Devlet Başkanı'nı Mısır'da, Mısır'ın o girişte büyük bir kapısı vardır, kale kapısı. Bab-ı Züveyre derler. Siz çok önemli değil, bilmenize gerek yok. Bu kapıda idam ediliyorlar, asıyorlar. Dulkadir Bey'ini bu kapıda asıyorlar. Çocuklar esaretten kurtuluyor. Bu çocuklar Yavuz'un hizmetine giriyorlar. Yavuz Sultan Selim Mısır'a giriyor. Tomanbay kaçıyor. Dar sokaklar arasında kovalamaca başlıyor ve Tomanbay yakalanıyor ve idam edilecek. O aynı yerde, o kapıda idam edilecek. İdam ipi kimin eline veriliyor? Dulkadir Bey'in oğlunun, Şahsuvaroğlu Ali Bey'in eline verilmiş oluyor. Ve Tomanbay'ın ipini Yavuz diyor, senin babanı bunlar idam etti. Artık bu sana gerekir diyor ve ipi de çekmiş oluyor. Böylelikle Memlük Devleti sona ermiş oluyor. Mısır, Mekke, Medine, Mekke, Medine Osmanlı'nın olur. Mısır hazineleri, inanılmaz Mısır hazineleri ve kutsal emanetler, kutsal emanetler İstanbul'a getirilir.
Evet. Ve halifelik Osmanlı'ya geçer. İlk Osmanlı halifesi Yavuz olur. Şimdi şöyle bir şey vardı. Ben onu da yazayım da unutmayayım. Evet, baharat yolu. Baharat yolunun kontrolü Osmanlı'nın olur. Yani baharat yolu dediğimiz İpek yolu var, bir de baharat yolu var. Baharat yolu Mısır. Hindistan Mısır arası baharat yolu var. Çin'den Karadeniz'e uzanan İpek yoludur. Çin'den Karadeniz'e uzanan, Çin'den başlayıp Karadeniz'e uzanan o ticaret yoluna en çok ipek taşındığı için İpek yolu. Hindistan'dan başlayıp Mısır'a gelen, ulaşan ticaret yoluna da baharat yolu deniyor. Yani Osmanlı Devleti ticaret yollarını, dünyanın en önemli, o dönemde en önemli ticaret yollarını ele geçiriyor. İpek ve baharat yollarını, Akdeniz ve Karadeniz Mısır hakimiyeti. Avrupalı bundan sonra işte yeni ticaret yolları arıyor. Çin'e ve Hindistan'a doğrudan ulaşmak istiyor Avrupalı ve bu da coğrafi keşiflere neden oluyor. Avrupa'da bu coğrafi keşiflere neden olmuş oluyor. Evet, Yavuz Sultan Selim Abbasi halifesini İstanbul'a getiriyor. Belindeki kılıcı Eyüp Sultan Camii'nde yapılan törenle birlikte halifenin belindeki kılıcını alıyor, kendi beline kuşanmış oluyor ve böylelikle Osmanlı'nın ilk halifesi Yavuz oluyor. Memlük hükümdarları, Memlük sultanları halifeliği kullanmadılar. Halifeyi yanında himaye ettiler. Ama Osmanlı Devleti'nde Yavuz'la birlikte padişahlar aynı zamanda İslam halifesi olmuş oluyor. Ya tabii bunu bütün İslam ülkeleri kabul etmiyor tabii ki. İran kabul etmez mesela. Değil mi? Mısır ne kadar kabul eder? Arabistan ne kadar kabul eder? Ama bu bu şekilde olmuştur. Tamam mı? Yani Memlük Sultanı var. Yanında Abbas halifesini koruyor. Ama Yavuz Memlük Devleti'ne de son veriyor. Halifeliği de alıyor. Kendisi halife olmuş oluyor. Evet, yani Mısır seferi sonucunda Osmanlı hazinesi artık alacak yer kalmıyor. Düşünsenize bütün bir Memlük'ün hazinesi, bütün parası Osmanlı oluyor. Baharat yolundan ciddi zaten ekonomik getiri var. Kutsal emanetlere zaten paha biçilmiyor arkadaşlar. Yani bugün kutsal emanetleri almak için bütün dünya bütün parasını verse bunun değeri ölçülemiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz bakın kutsal emanetlere de şöyle kalan süremizde Topkapı Sarayı'nda ayrı bir bölüm yapıyor. Yavuz Sultan Selim kutsal emanetleri Topkapı Sarayı'nda ayrı bir bölüm yapıyor.
Orada saklanıyor bu. Kutsal damacana. Yazıyoruz kutsal emanet. Evet. Peygamber Efendimiz'e ait kılıçları, ok, ayak izi var. Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim var. İşte daha önceki peygamberlere ait, işte bu Hazreti Yahya olması gerekiyor. Onun eli, koparılmış eli, sarıklar, giysiler, işte sakalı şerif, elbiseler, hırkayı şerifler, Mekke'den getirilen bazı şeyler, parçalar, tahtlar, Kur'an-ı Kerimler, Hazreti Musa'nın asası olduğuna inanılan asa, Topkapı Sarayı'nda has oda, has oda dediğimiz padişahın odası. Has oda denilen bölümde sergileniyor bu emanetler. Evet. Bayağı bir Osmanlı'da bayağı bir saygı var kutsal emanetlere. Yani bunların üzerine tozlar birikiyor mesela. Küçük pasta fırçası gibi fırçalarla, küçük küreklerle üzerindeki tozlar alınıyor. Bu tozlar bir kuyuya konuluyor arkadaşlar. Yani o üzerindeki tozlar bile Osmanlı için değerli, kuyulara konulmuş oluyor. Ey gidi Osmanlı! Yani Osmanlı böyle her şey iyisi, düzgünüydü, adildi. Peygamber sevgisi vardı, insan sevgisi vardı. Tozuna bile hürmet vardı arkadaşlar. Özel kuyulara konuluyor, atılmıyor mesela. Biz bugün evi süpürdük değil mi? Süpürgeye geldi. İşte toz torbalı süpürgeler var, olmayan süpürgeler var. Çöpe atarız. Osmanlı bunların tozunu bile özel kuyularda muhafaza etmiş yıllarca yani. Düşünün. Böyle bir devlet işte ne oldu? Adaletten şaştı, insanlıktan uzaklaştı, makam sevgisi, ayrımcılık oldu, adalet yok, özgürlükler kısıtlandı. Yıkılır tabii, devlet yıkılır. Dünyaya hükmetmiş, adaletiyle ön plana çıkmış bir devlet daha sonra, bak bu da Peygamber Efendimizin mührü. Yalnız kutsal emanetler bu şekilde. Bayağı da bir ziyaretçi alıyor. Bakın Hasoda denilen yerde sergileniyor. Topkapı Sarayı'na gidersiniz, bunları görürsünüz arkadaşlar. Evet. Mektuplar var.
Böyle. Yavuz Sultan Selim 1520 yılında Dimetoka babasının öldüğü yerde yine o sırtındaki çıban hastalığıyla birlikte o da ölüyor, vefat etmiş oluyor. Yani babasının öldüğü yerde babasının öldüğü hastalıktan ölmüş oluyor Yavuz Sultan Selim. İstanbul'da Yavuz Sultan Selim, çok az vaktimiz kaldı. Yavuz Selim'in türbesi. Heh. Şurada bir şey göstereceğim size. Bakın türbesi bu, bu sanduka, bu sembolik. Asıl mezar alttadır. Şu üzerinde kaftanı var, Yavuz'un kaftanı. Sefere giderken hocası da alim hocası, profesörü de yanında, öyle diyelim. Profesörü yanında. İşte o profesörünün, hocasının atının ayağından çamur sıçrıyor bu kaftanına. Eyvah diyorlar, herhalde idam ettirecek, öldürecek diyor, korkuyorlar. Çünkü çok vezir sadrazam öldürdüğü için korkuyorlar. Hayır hayır, hemen çıkartıyor bu kaftanını, bunu saklayın diyor. Vasiyetimdir diyor. Ben öldükten sonra mezarımın üstüne bu kaftanı serin diyor. Bu çamur çok önemli diyor. Alimin diyor, bak alimin atının ayağından, nalından sıçrayan çamur bizim için şereftir diyor. Şeref. Ah ah Osmanlı diyorum ya, nereden nereye? Bu kadar ilme, bilime, adalete önem verdiği için çok büyük bir devlet oldu. Ama ilimden uzaklaştı, alimler değersizleşti, bilime önem verilmedi, insanlar ayrıştırıldı, adaletten şaşıldı, baskı oldu, yıkılır tabii, devlet yıkılır. Osman bakın gösteriyor burada. Kaftanı seriyorlar işte böyle. Ha, reis de orada. Evet, aha bakın burada. Herkes olduğu gibi kabul etti Osmanlı Devleti, biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'nde insanların görüşlerine, düşüncelerine, dünya görüşlerine, ırkına, mezhebine kimseye karışılmamış arkadaşlar. Yani şu öyleymiş, bu böyle yaşıyormuş. Belli kurallar var. Yani bugün yaşadığımız şeyler o dönemde yaşanmamış yani. Duygular, düşünceler, fikirler sonradan bozulmuş işte. Evet, zil çaldı. Bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.